Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, Bursa Yaşar Doğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin geleneksel dördüncü Tirit Gecesi programına katıldı. Bursa Osman Gazi Belediyesi, Emek Yakup Aktaş Kültür Merkezi'ndeki düzenlenen geceye, Ankara'da ve Diyarbakır'da yaşanan terör eylemlerinde şehit olanlar için Kur'an-ı Kerim ve Mevlid okutularak programa başlandı. Ayrıca Semazen ekibi de sema gösterisinde bulundu. Bursa'da faaliyet gösteren Yaşar Doğu Derneği'nin daveti üzerine programa katılan Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, "Kavaklı vatandaşlarımızın her il ve ilçede göstermiş oldukları birlik ve beraberlikleriyle gurur duyuyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin" ifadelerini kullandı. Programa Kavak'tan misafir olarak Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, Kavak Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Operatör Doktor Yılmaz Karagöz, Samsunlu Fehmi lakabıyla bilinen Fehmi Mamal ve Yaşar Doğu'nun oğlu Profesör Doktor Gazanfer Doğu katıldı. Kavak'ta yapılan hizmetleri hemşehrilerine sunum eşliğinde aktaran Başkan Sarıcaoğlu, iki yıl içerisinde ilçemizde çok ciddi işler yaptık. Bunlar daha başlangıç, ilçemiz için ne söz verdiysek zamanla hepsini bir bir yapacağız dedi.